Şimdi Barış'la Türkçe öğreniyorum serisi kelime bir. Eski Türkçe'de silahını çeken asker, silahını çekmiş, silahını omzunda taşıyan asker gibi anlamlara gelen, kılıcını çekmiş asker gibi anlamlara gelen bir kelimeyken daha sonra silahını, kılıcını gereksiz yere çeken asker için kullanılan bir terim haline geliyor. Oradan da hareketle günümüzdeki mecazi anlamına, mecazi bugünkü anlamına, bugün argoda kullandığımız şekline gelen bir kelime. Küfür değil. Argo evet ama küfür değil. Dalyarak kelimesinin bugünkü anlamı T D K'ya göre, güncel sözlüklere göre, Oxford'a göre e, bön, budala gibi anlamlara geliyor. Budalalığı yüzünden, cehaleti yüzünden densizlik yapan, küstahlık yapan, kaba saba söylemlerde bulunan, kaba saba hareketler yapan, haddini bilmeyip saldırganlık eden kimse falan gibi anlamlara gelen bir kelime. Yani kısaca ne dediğini bilmeden bir şey biliyormuş gibi dandun konuşan insanlara kolaylıkla söyleyebileceğiniz bir, e, yapıştırabileceğiniz bir sıfat. Dalyarak. Küfür değil. Küfür olmaması ama küfür etkisi yaratması, dile çok güzel oturması, her şeyden önce bugünün Türkiye'sinde çok insanı tarif etmesi nedeniyle de benim en sevdiğim kelimelerden biri. Kanalı uzun zamandır seyredenleriniz biliyor zaten. Daha önce de sık sık kullandığım bir kelime. Dalyarak. Ve bu hafta öyle bir olay yaşandı ki maalesef çoğunuz biliyorsunuz tahminen. Hani istedim ki ya kırk iki yıllık hayatımda hiçbir zaman telaffuz etmeyi beceremediğim şu R harfini doya doya, dolu dolu ve üstüne basa basa, uzata uzata telaffuz edebilsem de şöyle bir ağız dolusu dalyarak diyebilsem. Diyemiyorum ama neden bunu deme ihtiyacı hissettim? Bir hanımefendi, bir avukat hanım, bir siyasi partinin yöneticisi, avukat Tuğba Hanım bir tweet attı. Dedi ki şehrin ortasında stad olmaz. Bu ne biçim? Hele ki Kadıköy'de hiç olmaz, İstanbul'da hiç olmaz. İşte bunu da böyle tez bitireceğiz, kaldıracağız buradan falan dedi. Tepkiler geldi. Ya beğenmiyorsan başka yere taşı. O stat yüz yıldır orada duruyor diye. Hiçbir yerde taşınmayacağım, bu stat buradan kalkacak. Alışsanız iyi olur diye üstüne bastı yeniden. Devam etti bunu söylemeye. Tepkilere gülerek, dalga geçerek cevap verdi. Tamam tamam korkma, dokunmayacağız stadına falan gibi şakalar yaptı falan. Sonra sildi bu tweetlerin hepsini. Çünkü cehaletinin farkına vardı. Neden cehalet? Şehrin ortasında stad olmaz ne demek? Yani hiç mi Avrupa görmedin? Hiç mi yurt dışına çıkmadın? Ya, ta eski Roma'da şehrin ta göbeğine konan arenalardan tut, futbolun beşiği, futbolun ana vatanı İngiltere'de. Her şehirde stadyum şehrin neresinde? Git bir bak bakalım. O şehirde hayat neyin etrafında dönüyor? İngiltere'yi bırak, Avrupa'da işte İtalya'yı, İspanya'yı falan geç. Çok daha yeni bir yerleşim birimi olan, çok daha böyle şehir planlaması bilimine uygun olarak inşa edilmiş falan. Yani Kanada'ya gel, Toronto'ya gel. Toronto'da şehrin göbeğinde, göbeği tam anlamıyla göbeğinde beyzbol takımının stadyumu var.
Hokey takımının arenası var. Küçük ligler için başka bir arena var hemen yanında. Futbol takımının stadyumu var. Hepsi şehrin göbeğinde. Çünkü şehirde hayat bu tip eğlence yerlerinin, konser alanlarının, stadyumların etrafında döner. Bunun farkına vardı. Sildi tweetlerini, özür de diledi. Fenerbahçe Kulübü açıklama yapmak zorunda kaldı falan. Ama olay büyüdü. Şimdi Türkçe öğrenmeye devam ediyoruz. Cinsiyet ayrımcılığı nedir? Ha, ondan önce provokatör, provokasyon nedir? Çünkü avukat Tuğba Hanım olayı provokasyon seviyesine taşıdı önce, tweetlerini silmeden önce. Hakaretle uğruyorum, saldırıyorum, evden dışarıya çıkmaya korkuyorum. Bugün söyleşim vardı, söyleşime gidemedim dedi. Yalan söylediği ortaya çıktı. Bir kenara bırakalım bunu. Provokasyon seviyesini öyle bir seviyeye ulaştırdı ki hani insan gayri ihtiyari kabataş yalancılarıyla kıyaslamaya başlıyor. Hani ben dedim ki yanlış partiye mensup herhalde Tuğba Hanım. Ve olayı cinsiyet ayrımcılığıyla tanımaya, tanımlamaya kalktılar. İşte kadına saldırı, kadına şiddet, kadına şiddet, cinsiyet ayrımcılığı. Türkçe öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi Tuğba Hanım bu tepkileri kadın olduğu için mi aldı? Yani siz hiç kadın ağzında konuşma lan sus otur diye bir tepki gördünüz mü mesela? Hayır. İnsanlar stadyumu, stadyumun yerini, stadyumun kutsallığını falan tartıştı. Söylediklerinin içeriğini tartıştılar. Söylediklerinin içeriğine tepki verdiler. Kadınlığıyla alakası. Erkek olsaydı da aynı tepkileri alırdı. Küfür yemiş, hakaret almış, yalan söylemediğini farz edelim. Birkaç kişiden veya fazla insandan hakaret, küfür. Şimdi küfür Türk insanının genel kültüründe olan bir şey. Pek çok dünya ülkesinde olduğu gibi ağzımızdan küfür eksik olmuyor gündelik yaşamımızda. Küfür eden olmuş mudur? Olmuştur. Erkek olsaydı o küfürleri duymayacak mıydı? Duyacaktı. Türk insanının küfürleri de cinsiyetçi mi? Evet, maalesef cinsiyetçi. Ama bunların hiçbirisinin Tuğba Hanım'ın cinsiyetiyle bir alakası yok. En sonunda tweetlerini falan silmek zorunda kaldı. Çünkü dedim ya, cehaletinin farkına vardı. Cehalet demişken cehalet öyle bir boyutta ki Tuğba Hanım'ın cehaleti ve Tuğba Hanım'a destek veren yancılarının cehaleti. Şunu da bilmiyorlar. O stadyumun anlamı her zaman çok büyüktü Fenerbahçeliler için. Ama üç Temmuz iki bin on birden sonra daha da önem kazandı o stadyum. Çünkü üç Temmuz iki bin on birde savaşmak zorunda kaldığımız o cemaat, o terörist grup, terör örgütü, Fethullahçı terör örgütü. Ki Fenerbahçe Fethullahçı terör örgütüyle mücadele eden ilk kuruluştur, ilk e, gruptur Türkiye'de. Henüz daha saygıda kusur edilmiyordu Türkiye'nin büyük çoğunluğunda. Türkiye'de gücü elinde bulunduranlar tarafından Hoca Efendi diye e, çağrılıyordu. Vatana millete geri dön, Türkiye'ye geri dön diye çağrılıyordu, davet ediliyordu biliyorsunuz. İlk savaşanlar Fenerbahçeliler. Ve Fenerbahçeliler savaştığı cemaatin emellerinden bir tanesi, o zamanlarda ortaya çıkan emellerden bir tanesi de Fenerbahçe üzerinden Türk futbolunda dönen paraya hakim olma amacıydı. Değil mi? Biliyoruz yani hani dindar gibi gözüküp dini kendilerine alet edip halbuki paranın yeşiline tapan, paraya, parayı kendine Kabe belirlemiş, kıble belirlemiş bir güruhtan bahsediyoruz.
Türk futbolunda dönen parayı almak, paraya ortak olmak istediler ve Türk futbolundaki paranın en büyük kaynağı, en büyük oyuncusu Fenerbahçe üzerinden bunu yapmaya çalıştılar. Ve emellerinden bir tanesi o zamanlar çokça dillendirilen bir projeydi bu, olaydı bu. Bir projeleri var deniyordu. Fenerbahçe Stadı, Yoğurtçu Parkı, eski Salı Pazarı alanlarını birleştiren bir proje. Stadı yıkacaklar, Yoğurtçu Parkı'nı yıkacaklar. Bir A V M, bir yerleşim alanı, bir rezidans bilmem ne falan. Orada bir rant yaratacaklar, bir gelir. Çok büyük bir para. Yani dönecek parayı da tahayyül etmek için mesela Galatasaray'ın Ali Sami Yen'den çıkması ve yeni stadyuma taşınması, yeni stadın inşası, eski stadın yıkılması, Mecidiyeköy'de stat yıkıldıktan sonra yapılanlar falan, bütün o inşaattan dönen parayı düşünün ve onu muhtemelen elli ile yüzde falan çarpın. Böyle para vardı orada. Şimdi Fenerbahçeliler o zaman da stadlarına sahip çıktılar. Hem de cemaate karşı, terör örgütüne karşı. E bugün tabii ki sahip çıkacaklar. Yani biz cemaate karşı durmuşuz stadımızı ve mahallemizi savunmak için. Yani avukat Tuğba Hanım'a haydi haydi karşı duracağız. Bu tepkilerin cinsiyet ayrımcılığıyla, kadınlıkla falan hiçbir alakası yok. Sadece ciddi bir küstahlık var, densizlik var, bir yukarıdan bakma var, ilkellik falan diyerek. Kendi cehaletinin farkında olmadan bir de yukarıdan bakma, bir elitizm, halktan kopukluk, dalyaraklık.